Evet, gayet güzel, gayet düşündürücü bir faktöriyel sorusu. Şimdi biz bu tarz faktöriyel sorularında normalde açıp sadeleştirme yaparız. Ama bu soruda açmaya çalışırsan patlarsın. Şimdi mantığı anlayabilmek adına x'e başta bir değerler verelim. Mesela ben 4 vermek istiyorum. 4 vererek başlayacağım. Yalnız burada 4 verdiğimiz zaman burası eksi 3 faktöriyel yaptı. Burada sıkıntı var. Neden? Faktöriyellerin içerisi eksili olamaz. Tamam. Demek ki x 4'e eşit olamıyormuş. O zaman burası eksili gelmesin diye sayıyı biraz büyüteyim. Mesela 8 vereyim. Oo, şimdi bak burada artık 8 verdiğimde bu sefer burası eksili bir şey geldi. O zaman demek ki bu da olamıyor. Öyle bir x değerim var ki burada hiçbir faktöriyelin içerisini negatif yapmıyor. O da ne? Bu faktöriyellerin içerisini sıfır yapan ifade. Yani x eşittir 7. Bakın bir faktöriyel sorusunda böyle yerleri değiştirilmiş olan ifadeler varsa içini sıfır yapan vatandaş benim doğru değerimdir. Tamam, x gördüğümüz her yere 7 yazdığımızda gibi bir şey karşımıza çıkacak. Buradaki toplamı çıkarma işlemlerini yaparsak da cevabımızı Adana olarak bulmuş oluruz.